Abi Allah her şeyi biliyorsa dua etmek falan da... Oğlum Allah her şeyi biliyorsa yaşamamızın ne anlamı var şeklinde de genişletebilirsin bu soruyu. Mesele Allah'ın bilmesi değil, senin özgür iradenle ne yapabileceğin. Bak Allah sana tanrısal bir özellik vermiş, özgür irade. Hadi bakalım. Hakkını verebiliyor musun? Hadi. Herkes hak ettiğine kavuşacak. Hadi bakalım. Ne yapabiliyorsun bununla? Mesele bu. Kendin için dua ediyorsun. Kendin için iyilik yapıyorsun. Allah'ın ihtiyacı olduğundan değil. Öyle bir şey mümkün mü zaten yani? Allah'ı dövebilir misin? Allah'ın yara, yaralarını sarabilir misin? Abi Allah bilsin. Ne yapacağını ne yapmayacağını bilsin. Sonucu bilsin. Bu senin özgür iradene engel değil. Hadi yap. Hadi yap. Evet ben biliyorum ne yapıp ne yapmayacağını ama hadi yap. Yapabiliyor musun? Hadi yap. Özgür irade konusunda benim bu konuda hiçbir şeyim yok ya, sorunum. Hani anlıyorum bak, herkesin bir error verdiği konu vardır bu işlerde. Benim de gereksiz acı problemi her fırsatta söylerim. Çözemedim, teslim oldum diye. Ama özgür irade konusunda Allah'ın bir şeyleri bilmesinin senin ne yapacağın üzerinde etki etkisi olmasının nasıl bağdaştırıyorsunuz? Ne alaka? Onu anlayamıyorum. Vallahi. Belki de siz haklısınızdır. Ben önemli bir şeyi kaçırıyorumdur, kaçırıyorumdur ama on yıldır hiç sorun etmediğim bir mesele. Ve bu konuda hep size aynı cevabı vereceğim. Onun bilmesi senin ne yapıp ne yapmayacağını etkilemiyor diyeceğim.